Meme coin'ler çok iyi görünüyor ve Donald Trump'ın meme coin'ini onaylamasının ardından potansiyel olarak on katlık bir kazancın eşiği söz konusu olabilir. Bu olay birkaç gün önce gerçekleşti ve o zamandan beri meme coin'ler toparlanıyor gibi gözüküyor. Korku ve açgözlük endeksi sadece birkaç hafta önce on beş aşırı korku seviyesinden şu an otuz dört korku seviyesine kadar önemli ölçüde yükselmeye başladı. Ancak bu videonun yatırım tavsiyesi içermediğini belirtmemiz gerekiyor. Bu kanalda ilgilendiğimiz ve araştırdığımız kripto paralarına dair her zaman kendi araştırmanızı yapmanız gerektiğini unutmayın. Trump'ın tüm zamanların en yüksek seviyesi olan coin başına yetmiş beş dolardan yüzde seksen dört düşüşte olduğunu ve on sekiz Nisan'da coin kilidinin açılmasının satış baskısını artırabileceğini belirtenler var. Tabii ki on sekiz Nisan'daki token kilidinin açılması içindekilerle ilgili olacak ve perakende satışa sunulmayacak. Dolayısıyla bu konuda dört gözle beklenecek çok şey var. Bu fiyatların çok daha yukarılara çıkabileceğine inananlar var ve içeridekilerin tokenlarını satıp avantaj elde edeceğine inanmıyorum. Aksi takdirde mevcut yönetim için kötü bir görünüm olabilir. Bununla devam edersek şu anda satın alınabilecek bir numaralı ön satış projesi Solaxy Token olabilir. Bunun bir sonraki Trump ölçekli rally için Solana'yı ölçeklendirdiğini söyleyenler var. Eğer bu coin'i daha detaylı araştırmak isterseniz açıklamada bunun için bağlantı var. Şu anda yirmi sekiz milyon dolar topladı ve yirmi iki saat içerisinde tekrardan fiyat yükselecek. Arkadaşlar bu bir ölçeklendirme çözümü. Solana katman iki blok zinciri inşa etmeye çalıştıklarını söylüyorlar. Donald Trump'ın token'ını hatırlarsınız işte. O coin çok ciddi düzeyde Solana ağını sıkıştırmıştı ve insanlar buna çözüm arıyordu. Çünkü ağ tıkanıklığı sonucunda al-sat işlemleri başarısız hale geliyordu. İşte Solaxy Token bu tarz problemlere yatırım yapan bir ön satış projesi. Bunun da ötesinde Twitter hesaplarında yetmiş bin takipçileri var. Yani dikkat etmeye değer bir coin olabilir. Bir sonraki ise Bitcoin Bull Token yani B T C Bull. Trump kripto çağında ödüllerini gerçekten ikiye katlatabilir arkadaşlar. Bu şimdi Trump Token ile kazanacağınızın bir garantisi yok. Ancak B T C Bull gerçekten özel avantajlara sahip. Yani baktığımızda airdropları ve token yakma özelliğiyle, ki bunu tokenomide yüzde yirmi beş oranında görüyoruz. Yani yatırımcıları herhangi bir şey almaksızın bedavaya airdrop elde edebilecekler. Tabi almaksızın derken burada coin'i almaları gerekiyor tabii ki. Fakat coin'i aldıktan sonrasında ilaveten bir harcama yapmasına gerek kalmıyor. Michael Saylor'ı biliyorsunuz, her şeyini Bitcoin'e yatırıyor ve Bitcoin'e ciddi düzeyde yatırım yapmaya devam eden insanlar söz konusu. İşte bir Bitcoin meme coin'i bu noktada kayda değer düzeyde dikkat çekebilir. Yüksek meblağlar topladığını görebilirsiniz ve bu ön satışı kontrol etmek isterseniz bunun için de bağlantımız var. Son olarak da Trump Token gibi zaten piyasaya sürülmüş S P X altı bin dokuz yüz var. Dolayısıyla S P X altı bin dokuz yüz, Trump Token, Bitcoin Bull veya Solaxy Token'ı almakla ilgilenirseniz arkadaşlar cüzdanınızı kontrol ettiğinizden emin olun. Bu coinleri almak isterseniz MetaMask, Best Wallet bu tarz opsiyonlara sahip olduğumuzu görebilirsiniz. Tabi hangi cüzdanı kullanayım sorusunun cevabı esasında arkadaşlar araştırma gerektirmektedir. Hangisine yönelik şikayetler var, hangilerine yönelik açık kaynak kodlu olma gibi daha şeffaf özellikler var. Bunlara bakarsanız size uygun olanı bulabilirsiniz. Tabi her bir cüzdanın kendine özel avantajları olduğunu unutmamak gerekiyor. Bir dahaki sefere kadar her birinize harika bir gün geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.